Castle Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar. Skyblock'un yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bu bölüm Nether'e gidiş portal kapısı yapacağız. Çoğu arkadaş yapmayı bilmiyor. Çakmak taşı çoğu serverlerde kapalı oluyor Pre-Blue olduğu için. O yüzden biz size yapımını göstereceğiz ve kaç çeşit portal yapabilirsiniz onları göstereceğiz. Yani büyüklüğü, küçüklüğü, o nasıl olur onu göstereceğiz. Şimdi ilk olarak küçükten başlayalım. Ya da en büyükten başlarız. Sıkıntı olmaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Emin olmak için bir yukarı çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Evet arkadaşlar, 23 blok yana doğru çıkıyoruz. En alttakinde sayarak 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 15 olmuştur. Böyle geliyoruz. Böyle de 15 blok yukarı çıkıyoruz. Böyle bir blok kırıyoruz. Şimdi düz çakmak taşıyla burayı yakamazsınız. O yüzden size nasıl yakacağınıza dair göstereceğim. Bir adet dispenser yani fırlatıcı alıyoruz. Ondan sonra lever, şartel, düğme de olabilir. İstediğiniz şey olabilir. Ben şartel kullanmayı tercih ediyorum. Bir adet 64 tane demir aldım. Şu obsidyenlerin ipi atayım. Ve flint. Adaya gidiyorum. Şöyle.
Bunu böyle koyuyoruz. Bunu da böyle koyuyoruz. Çakmak taşı gördüğünüz gibi. Bunları da alalım. Bir adet kuvars koyuyoruz. Fırlatıcı. İçine çakmak taşı. Şarteli alıyoruz elimize. Shift'e basarak koyup ve gördüğünüz gibi portalı yakıyoruz. En büyük portallardan bir tanesi bu bence. Çünkü ben bu kadarını biliyorum. Fazlası da olabilir. Ondan sonra bir küçüğü şuradan başlıyoruz. Yani bir blok içeriden şekilde böyle. Şöyle bir blok kırıyoruz. Şöyle olacak mı bakalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi bu da oldu. Bu portal da çalıştı. Bir küçüğü de var. Onu da bir içeriden yapıyoruz. Aynı yukarıda bir içeri olacak. Şöyle. Şöyle. Şöyle bir içeriden olsun. Aşağı doğru da inelim. AFK çarı olduğu için video biraz kasabilir. Şöyle. Git hadi. Şöyle. Demir blok koyayım. Fırlatıcı. Merdiven değil. Bundan. Bu da yandı. Bunun bir içeriden daha yaparsak mesela şuradan, ondan sonra buradan, buradan gittiği yere kadar yakabiliriz ama ya en küçüğü şöyle 1, 2, 3, 4, 5 blok yukarı, 1, 2, 2, 3, şunu kırıyoruz, 4, 4 blok yani yukarı, 5 blok yukarı, 4 blok yana. Herkesin kullandığı bu ama isterseniz öyle büyük yapabilirsiniz. Tamamen kendi zevkinize göre.
Böyle içine çakmak taşı koyun ve böyle. Gördüğünüz gibi herkesin kullandığı blok oldu. Yani blok dediğim herkesin kullandığı portal oldu. Bir arkadaş soruyor. TP at. Şuraya kıralım. Gördüğünüz gibi gitti. Böyle içine de çakmak taşını koyalım. Göstereyim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoda Nether'e gidiş portal kapısı yapmayı gösterdik. Çoğu arkadaş bilmiyor yapmasını. Çünkü bazı serverlerde kapalı. O yüzden bu videoda gösterdik. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Videoyu beğenmediyseniz
I got the